Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soran dostlarım var ise ben iyiyim. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dostlarım bugün temizlik yaptık. Muhabbet kuşlarımızın odasını temizledik. Önce tavaları temizlemiştik. Daha sonra folukları temizledik. En son işlem olarak da bugün yerleri elma sirkeyle su ile sildim. Güzel bir dezenfektan yaptık. Muhabbet kuşu odamız pırıl pırıl, cıvıl cıvıl oldu dostlarım. Evet arkadaşlar, bayağı bir zamandır kendimi kameralarda göstermiyorum. Belki beni merak eden dostlarım vardır. Buradan onlara selamlarımı gönderiyorum. Bu aralar kanalımıza destek var. İzleyici olarak, görüntülenme olarak bir artış sağlıyoruz. Umarım bunun devamı gelir. Günlük olarak e, video çekmeye çalışacağım dostlarım. Sizler için elimden geldiği kadar güzel içerikler, video, vlog tarzında içerikler çekmeye çalışacağım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi arka kameraya geçip videomuza orada devam edelim. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce e, yorumlarda arkadaşımızın bir tanesi yazmıştı. Sen buraya diğer yuvalıklardan yumurta taşımışsın. İşte video çekmek için yumurta taşıyıp o şekilde video çekiyorsun diyor. Yani benim buraya yumurta taşımamın e, videoyu izlenmesi veyahut da daha çok izlenmesi ile ilgili bir alaka yok. Yani burada iki tane yavru var. Diğer geri kalan yumurtalar boş. Kendi yumurtaları bunlar. Buraya biz yumurta taşımıştık. Japoneslerin yumurtasını taşıdık. Yani onların yavrusu çıktı. Burada bir, iki, üç yani dört beş tane yakın boş yumurta var. Yani zannedersem iki tane yavru, iki tane dolu yumurtamız var burada. Diğer geri kalan yumurtalar boş. Yani arkadaşımızın e, ithamı şu şekildeydi. İşte siz diyor diğer yuvalıklarda yumurtayı taşıyıp buraya koyuyorsunuz. Maksat yumurta çok görünsün diye bu tarz yorumda bulundu. Yani benim böyle bir amacım yok. Yani sadece sırf videomuz izlensin diye buraya gelip de yumurta taşıyacak halim yok yani. Bir önceki videomuzda e, muhabbet kuşlarımızın forluklarını açtık. Orayı izlersen A'dan Z'ye kadar e, ne demek istediğimi anlarsın. Yani arkadaşımızın kötü bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Ama biz yine de videoya başlamadan önce böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Evet dostlarım, burada iki tane yavrumuz var. E, iki tane de dolu yumurtamız var. Diğer geri kalan yumurtalar boş diye tahmin ediyoruz. Arkadaşlar odamızı göstereyim sizlere. Yerler pırıl pırıl oldu. Elma sirkeli su ile sildim. Dezenfekte yaptık. Dediğimiz gibi bakın arkadaşlar, birkaç saat oldu. Tavalar batmış bir vaziyette. Yani canları sağ olsun, diyecek bir şeyim yok. Forlukları göstermek istiyorum. Yuvalıklarımızı, forluklarımızı göstermek istiyorum. Yani temiz temiz oldu, pırıl pırıl oldu. Bakın arkadaşlar, şöyle bir okaliptüs yaprağı var. Bit pire oluşumunu engelliyor. Artı bir de bit tozu var. L C S üç Profarma'nın L C S üç bit tozunu kullanıyorum.
Yani temiz bir ortam, hijyen bir ortam. Ayrıyeten L C S üç bit tozunu esira çam cipsinin içine de döküyorum, karıştırıyorum. Yani hiçbir şekilde zararı yok. Doğal bir e, bit önleyici, antibakteriyel önleyici diyebiliriz dostlarım. Evet, yuvalıklarımızı temizledik, kafeslerimizi temizledik. Bakalım bu temizlik kaç gün sürecek? Evet, buradaki yuvalımızı da göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın buraya da aynı şekilde. Yani bütün yuvalıklara, bütün forluklara bu işlemleri tek tek yaptık. Bunları tek tek göstermek istemiyorum. E, yuvalıklarımız da temiz, kafeslerimiz de temiz. Yani elimize sağlık. Bayağı bir yorulduk. Emeğimizin karşılığında inşallah alırız dostlarım. Bakın dostlarım, erkek muhabbet kuşumuz anneyi nasıl besliyor. Bakın bu annemiz de yavrularını besleyecek. Buradaki yavrularımız var. Onları besleyecek. Yani babamız anneyi besliyor. Annemiz de buradaki yavruları besleyecek, keratalar. Bunlar dostlarım jumbo tepeli yavruları. Buraya da yumurta kaydırdık. Yani bunların yumurtası da boş idi. Onun açıklamasını yapayım da yine yorumlar kısmına yani olduk olmadık yorumlar yazan olmasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi babamız anneyi besledi. Annemiz de içeri girdi. Yavrularını besleyecek. Dostlarım, bir önceki videomuzda e, yumurta yavrularımızı saydık. Yumurtalarımızı saydık. Toplamda otuz beş tane yavrumuz var. on altı tane de yumurtamız var. Maşallah, bereket versin. Arkadaşlar, Biyolon Kuşevi Tamer abimiz var. E, Biyolon Kuşevi'ne Japones, üç takım Japones ayarlayacağız. Yani Japoneslerin bir kısmı burada. Diğer kısımları da diğer yuvalıklarda. Dediğimiz gibi üç takım muhabbet kuşu Japones ayarlayıp Tamer abimize yollayacağız. Üst katta da Japonesimiz var. Sarı D F'lerimiz var. Onlara da bakalım şöyle. Şu detayı tekrardan söylemek istiyorum. Bakın okaliptüs yaprağı var. Bir de L C S üç bit tozu var. Onları döküyorum. Hem antibakteriyel açısından e, temiz bir ortam olsun diye, hem de virüsü, e, kötü mantarları, bakterileri engellesin diye o tarz işlemleri yapıyoruz. Arkadaşlar bunlar e, Japones sarı D F yavrularımız. Bu kerataların yavruları, ikinci ağız yavruları. Bakalım e, kümesimizin verimi güzel. Bu aralar izlenme olarak da artış sağlıyoruz. E, kümesin bereketi de arttı dostlarım. Buradan bizi destekleyenlerden, kanalımıza en ufak destekte bulunan takipçilerimizden, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan Allah razı olsun diliyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar burada üç tane tepeli erkeğimiz vardı. Onları da salmaya attım. Bakın dostlarım, salmamız da bayağı bir şenlendi. Bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Her zaman olduğu gibi. E, yavrulu takımlar olduğu zaman onlara her gün mama yapmaya çalışıyorum. Dostlarım, elinizden geldiği kadar muhabbet kuşu besliyorsanız, üretim yapıyorsanız temiz bir ortam, temiz bir havalandırma, mutlaka bunları sağlamanız lazım. Birazdan muhabbet kuşlarına almış olduğumuz yemleri de sizlere göstereceğim dostlarım.
Evet, salmamızdaki muhabbet kuşlarımız bu şekilde. Yani buranın nüfusu biraz arttı. Bayağı bir muhabbet kuşumuz var. Hatta yemimiz de azalmış. Yem kabına da biraz yem koyalım. Muhabbet kuşlarımız yemlerini bitirmişler. Daha doğrusu yarısını yemişler, yarısını da hep aşağı atmışlar. Yani kafesin aşağısına atmışlar. Bakalım bugün temizlik yaptık. Bu temizliğimiz kaç saat sürecek? Arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza vermiş olduğumuz yem bu şekilde. yirmi beş kilo aspur aldık. Sade kanarya yemi aldık. Bakın dostlarım, bu görmüş olduğunuz sade kanarya yemimiz. Bir de dostlarım yirmi beş kilo aktarı aldım. Aktarıyı da sizlere şöyle göstereyim. Bakın taze aktarı. Bunları aldık. Muhabbet kuşlarımıza karışım olarak veriyoruz. Arkadaşlar ölçek olarak bir ölçek aspur katıyorum. üç ölçek de aktarı katıyorum. Ölçeğimi de sizlere göstereyim. Arkadaşlar ölçeğimiz budur. Bir ölçek aspur, sade kanarya yemi katıyorum. üç ölçek de aktarı katıp muhabbet kuşlarımıza karıştırıp veriyorum. Karıştırmış olduğumuz yemler de dışarıda. Yemlerimizi balkonda muhafaza ediyorum. Bu şekilde elli kiloluk, otuz kiloluk, elli litrelik kaplarımız var. Onların içine koyuyorum. Bir de dostlarım bu yemlerin içine kuru sarımsak üç dört diş koyarsanız kabuğu soymanıza gerek yok. Kuru sarımsak koyduğunuz zaman güvelenme, yani kelebek oluşumunu engeller. Yani muhabbet kuşlarının yemlerinin bozulmasını engeller. Sizlere öyle söyleyeyim. Yani bunu da bir dipnot olarak sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar bir de Wormix ilacımız var. Yorumlarda bununla ilgili bir e, yorum vardı. Yani Wormix ilacımızı iç parazit, e, iç kurt, bunun için ilaç veriyorsak ilk etapta e, mesela arkadaşlar Wormix'in tarifini yapıyorum. Yani Wormix veyahut da başka bir ilaç olur, Miltiverm olur, Nilverm olur. Yani herhangi bir iç parazit ilacını, her ilacın kendine göre kullanım talimatı vardır. Yani kullanım günü vardır. Yani Wormix'in kullanım günü beş ile yedi gün arasında. Dostlarım bu ilacı ilk defa veriyorsanız beş gün üst üste veriyoruz. Her gün suyumuzu tazeliyoruz. beş günden sonra probiyotik vitamin veriyoruz. Yani beş günden sonra probiyotik vitamin veriyoruz. beş günden sonra bir on gün sayıyoruz. on günden sonra tekrardan Wormix'imizi, iç parazitimizi geçiyoruz. on gün sonra tekrardan niye iç parazit geçiyoruz? Onu da açıklayayım hemen sizlere. Dostlarım muhabbet kuşu lavraları e, ölmeden önce yumurta bırakıyorlar. Muhabbet kuşunun bağırsaklarında yumurta, lavra kalıyor. Onların oluşumu da çatlaması da on günü buluyor.
on gün sonra geçmemizdeki mantık budur. Yani bu ilacı ilk defa veriyorsa beş gün üst üste vereceğiz. Ertesi gün probiyotik vitamin takviyesi yapacağız. beş günden sonra on gün sayıyoruz üstüne. on günden sonra bu ilacı tekrardan veriyoruz. beş gün vermemiz idealdir. Yani beş gün verdikten sonra muhabbet kuşumuza rutin olarak otuz beş günde bir, kırk günde bir iç parazit uygulaması yapabilirsiniz. Yani bu tarifimiz ilk defa iç parazit ilacı verenler için geçerli. Yani Wormix'i ilk kullandığınızda bu şekilde kullanmanız lazım. Biraz karışık oldu ama umarım anlamışsınızdır dostlarım. Evet, bugün muhabbet kuşlarımıza kullanmış olduğumuz yemlerden bahsettik. İsterseniz biraz da muhabbet kuşu yavrularımızı sevelim. Sonra da videoya sonlandıralım dostlarım. Arkadaşlar burada üç tane yavrumuz var. İsterseniz onları şöyle bir e, gün yüzüne çıkartalım. Muhabbet kuşlarımızı biraz e, görmüş oluruz dostlarım. Evet. Buradaki erkeğimizi ayırdım. Erkeğimizi ayırmamdaki sebep erkek muhabbet kuşumuz anne kuşa zarar veriyordu. Çiftleşmek için anne kuşu zorluyordu. Anne kuş da çiftleşmek istemiyordu. Çünkü yavruları vardı. Yavrular ufaktı. O yüzden dolayı erkek kuşumuzu ayrı kafese aldık. Burada da üç tane nur topu gibi jumbo yavrularımız var. Arkadaşlar şu limon kırmızı göz. Bu da sarı sarı lutino, lutino kırmızı göz. Bu büyük ihtimal dişi olacak. Öyle tahmin ediyorum. Şunun cinsiyetine bakalım. Belli olmuş mu? Evet, bunun da böyle bir e, siyah beyaz rengi var. Yani belki erkek olabilir. Yani belli olmaz. Maşallah bereket versin. E, bunların renkleri güzel. Seviyorum bu kerataları. Ortalığı batırmadan şunları yerine koyalım. Daha yeni temizlik yaptık. Keratalar rahat durmuyorlar bakın. Yaramazlıklarına bakın şunların. Çok yaramazlar maşallah. Evet arkadaşlar, oradaki yavrularımız o şekilde. Bir de şurada e, jumbo tepeli yavrularımız var. Bakalım annemiz içeride e, yavrularını besledi. Bunları da şöyle bir e, gün yüzüne çıkartalım. Evet arkadaşlar, e, bunlar da jumbo tepeli yavrularımız. Dostlarım bu sarı D F, çift kanat sarı D F yavrumuz. Bunu buraya kaydırdım. E, annemiz bunu besliyor. Bunu da besliyor. Yani buradaki görmüş olduğunuz yavruların hepsi jumbo tepeli takımlarımıza ait. Şu yavrumuz ise e, sarı D F Japoneslere ait. Bakın dostlarım, bu sarı D F, sarı D F tepeli olacak. Jumbo tepeli. Rengi falan da güzel. Şunun da beyaz olacak diye tahmin ediyorum. Yani beyaz gibi bir rengi var. Belki kremino da olabilir. Bakalım hayırlısı olsun. Maşallah bereket versin. Verimlerimiz güzel. En çok da bunların verimine seviniyorum. Yani beş altı tane burada jumbo tepeli yavrularımız var. Maşallah bereket versin dostlarım. Emeğimizin karşılığını yavaş yavaş alıyoruz.
Evet, babamız yine annemizi besliyor. Evet dostlarım, bugün temizlikten bahsettik. Muhabbet kuşlarımızın odasını temizledik. Forlukları temizledik, kafesleri temizledik. Virkon S dezenfektan ile tavalarımızı temizledik. Bir de yerleri elma sirkeli su ile sildik. Evet, güzel bir işlem yaptık, temizlik yaptık. Elimize kolumuza sağlık. Allah'tan bereketli olmasını diliyorum dostlarım. Arkadaşlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayanlar da varsa yeni gelen dostlarımız abone olarak bize ufak da olsa destekte bulunabilirler. Evet dostlarım, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Aklınıza takılan bir soru, bir öneri, bir fikir olduğu zaman yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiği kadar bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar, şimdilik videomuz burada bitiyor. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olursanız ufak bir destek de sağlamış olursunuz dostlarım. Yorumlar kısmına da maşallah yazmayı unutmayalım. Şimdilik videomuz burada bitiyor. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.